Hazır mıyız Kütahya? Hazır mıyız? Kahraman milletimizin yürekli lideri geliyor. Anadolu'nun yiğit evladı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili Kütahyalılar, değerli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Maşallah, Selçuklu ve Osmanlı'nın mirasını devralan Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden yolda ter ve kanla döşenmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda dört bir yanda yedi düvele karşı savaşan Çanakkale'den Kutül Amare'ye kadar pek çok yerde zaferler kazanan Osmanlı, İstanbul'un işgali ve Sevr dayatmasıyla adeta dermansız bırakılmıştı. İstiklal mücadelesini Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde Anadolu'ya taşıyan milletimiz varını yoğunu ortaya koyarak hazırladığı ordusuyla Kocatepe ve Dumlupınar'da yeni bir destanın girizgahını yapmıştır. Kocatepe'den başlayıp Dumlupınar'a, oradan İzmir'e kadar süren büyük taarruz, epeydir savunmada olan Türk ordusunun uzunca bir aradan sonra yaptığı ilk büyük saldırı harekatıydı. Düşmanın belki makinalısı, topu, kamyonu, arabası, uçağı bizden çoktu. Ama bizim askerimizin iman dolu yüreği bu eksiklerin hepsini fazlasıyla telafi ediyordu. Nitekim Yunan ordusu çekilirken iki yüz bin kişilik kuvvetinin yüzde altmış beşini Afyon Kütahya hattında zayiat olarak bırakmıştır. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür. Evet, bu millet o imanlı yürekleriyle imansızları İzmir'den denize döktü. Aşağı yukarı aynı sayıya sahip Türk ordusunun bu savaştaki kaybı ise sadece yüzde altı buçuk civarındadır. Büyük taarruz ve akabindeki çatışmalar dünya askeri tarihine en başarılı topyekün savaş örneği olarak geçmiştir. Türk'ün ölüm fermanı olarak tedavüle sokulan Sevr'i milletimiz işte bu topraklarda dişiyle, Tırnağıyla, kanıyla, canıyla yırtarak müstevlilerin suratına çarpmıştır. Türk'ün esir edilemeyeceğini, Türk'e kefen biçilemeyeceğini yirmi altı Ağustos'ta Afyon'da başlayıp dokuz Eylül'de İzmir'de sona eren bu kıyamla tüm dünyaya ilan ettik. Milletimiz ebedi vatanı Anadolu'daki istiklaline ve istikbaline sahip çıkmakta kararlı olduğunu bir kez daha dosta düşmana göstermiştir. Ana kademesiyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla iki bin yirmi üçe hazır mıyız? iki bin yirmi üçe hazır mıyız? Kapı kapı inşallah yeni bir fethe hazır mıyız? İşte sevgili kardeşlerim, bu dönemde İslam dünyasının dört bir yanından kendileri de bin bir yokluk ve zulüm altında yaşayan dostlarımızdan da ülkemize yardım yağmıştır. Büyük taarruz öncesi de tıpkı bugün olduğu gibi ülkenin askeri gücünden mali kaynaklarına kadar tüm imkanlarını sorgulayarak bu işin olmayacağını söyleyenler vardı. Ama sonuçta mücadelenin sadece silahla, sadece parayla değil, asıl imanla, inançla, azimle, kararlılıkla kazanıldığını herkes gördü. Büyük taarruz öncesi yüz bin kişilik bir kuvveti düşmana hissettirmeden Ahır Dağları üzerinden cephenin gerisine ulaştırma başarısı bile başlı başına dünya harp tarihine geçecek bir taktiktir. Mehmetçiklerimiz Allah Allah nidalarıyla başlattıkları hücumla iki gün içinde Afyon çevresindeki tüm cepheleri yerle bir etmişlerdir. Akşama doğru şehrin semalarında yükselen sala sesleri, Yunanlılar tarafından yakılıp yıkılan Afyon şehrinin kurtuluşunun müjdesini veriyordu. Aynı muhteşem tablo Türk birliklerinin şehre girmesiyle otuz Ağustos günü Kütahya'da yaşanmıştır. Yani burada yaşanmıştır. Yunan ordusu dört gün içinde komutanlarının da esir düşmesiyle tamamen dağılmış ve Türk kuvvetleri karşısında bozguna uğramıştır. Bir yandan İzmir'e doğru ilerleyen ordumuz, diğer yandan da Yunan ordusunun Eskişehir'in kuzeyine doğru kaçan birliklerini kovalamayı sürdürmüştür. Bu amansız takip dokuz Eylül'de İzmir'in kurtuluşuyla nihai amacına ulaşmıştır.
Evet, işte bu Ağustos gününün yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle büyük taarruzu zaferle sonuçlandıran ordumuzun Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'yı, Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak Paşa'yı, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'yı, Birinci Ordu Komutanı Sakallı Nurettin Paşa'yı, İkinci Ordu Komutanı Yakup Şevki Paşa'yı, Beşinci Süvari Kolordusu Komutanı Fahrettin Altan Paşa'yı, subayından erine her bir kahraman askerimizi rahmetle, şükranla yad ediyorum. Değerli kardeşlerim, milletimizin son iki asrı kayıplarla, yeniden ayağa kalkmalarla, varlığına ve ruhuna yönelik saldırılara karşı direnmekle geçmiştir. Altı asırlık Cihan Devleti Osmanlı'yı tarihin tozlu raflarına uğurlarken de, Cumhuriyetimizi yeniden kurarken de, vesayetle, darbelerle, krizlerle yoğrulurken de hep inancımızı kavi, umudumuzu diri tuttuk. Maşallah. İşte bugün aynı sembolü ben Kütahya'da görüyorum. Bu sayede her badireyi atlattık. Her saldırıyı savuşturduk. Her oyunu bozduk. Hep sabrettik. Hep mücadele ettik. Ama bir şeyi biliyorduk. Neydi o? Men sabera zafera. Sabreden kimse zafere ulaşır. Milli mücadeleyi kazanan milletimiz, Cumhuriyetin kuruluşunun ardından hayal ettiği gelişmiş, kalkınmış, müreffeh Türkiye'ye ulaşmak için epeyce beklemek mecburiyetinde kalmıştır. İkinci Dünya Savaşı sonrası bizden daha zor şartlarda kalkınma ve demokrasi mücadelesine giren ülkeler kısa sürede yol alırken biz her on yılda bir yaşadığımız darbelerle sürekli patinaj yaptık. Hiç şüphesiz bu sadece kendi eksiklerimizden, hatalarımızdan kaynaklanan bir durum değildi. Türkiye'nin her alanda geri kalması için kurulan o mekanizmalar öylesine güçlüydü ki iyi niyetli kimi girişimler bunun üstesinden gelmeye yetmiyordu. Bu süreçte rahmetli Menderes'in ve rahmetli Özal'ın gösterdiği kalkınma çabalarını, rahmetli Erbakan'ın ve rahmetli Türkeş'in sergilediği yerli, milli duruşu hep takdirle anıyoruz. Hükümete geldiğimizde İki asırdır altyapısı ihmal edilmiş, demokrasi zayıf, ekonomisi güdük bırakılmış, siyasi ve askeri gücü sürekli törpülenmiş bir Türkiye devraldık. Hatırlayın. Hemen kolları sıvadık. Türkiye'nin asırlık altyapı eksiklerini yirmi yılda tamamlayacak bir büyük kalkınma hamlesi başlattık.